Pay Tebliği. Hani şu SPL sınavına girenlerin korkulu rüyası var ya, işte o. Sayısız kural, tarihler, oranlar, biliyorum biraz göz korkutucu. Ama hiç dert etmeyin. Şimdi bu karmaşık konuyu alacağız, birlikte böyle adım adım basitleştireceğiz. Sınavda karşınıza ne çıkacaksa onları hap bilgi haline getireceğiz. E hadi o zaman başlayalım. Peki bugün nelerden bahsedeceğiz? Şöyle bir bakalım. Önce bir temel kavramlarla başlayacağız. Hani işin alfabesi neymiş ona bakacağız. Sonra halka arz kuralları var. Yani bir şirket nasıl halka açılıyor o sürece dalacağız. Halka açıldıktan sonra gelen yasaklar neler onları göreceğiz. Tabii sermaye artırım türleri, azaltımı ve ücretler de var. Ve en sonda da hani o sınavda fark yaratacak özel durumlar ve KİS meselesi var ya, işte onlara göz atacağız. Yani özetle bir şirketin halka arzla başlayan hayat döngüsünü baştan sona masaya yatırıyoruz. Hadi o zaman ilk bölümle başlayalım. Temel kavramlar. Yani her şeyden önce temeli sağlam atmamız lazım. Gelin bu tebliğin dilini bir çözelim ki sınavda karşımıza çıkan o kilit terimler bize hiç yabancı gelmesin.
İlk ve en temel kavramımız ihraççı. İhraççı kimdir? Aslında bu bütün hikayenin ana kahramanı. Yani paylarını satışa çıkaran, piyasadan para yani fon bulmak isteyen şirketin ta kendisi. Aklınızda canlandırmak için X anonim şirketi diyebiliriz. İşte o bizim ihraççımız.
Şimdi geldik halka arza. Bakın burası önemli. Sınavda dikkat etmeniz gereken ince bir nokta var. Halka arz demek sadece şirketin çıkıp gelin benim paylarımı alın diye bağırması değil. Bu çağrının sonunda mutlaka ama mutlaka bir satış olması lazım. Eğer o çağrı yapıldı ama kimse almadı, satış gerçekleşmediyse o zaman teknik olarak ortada bir halka arz da yok demektir. Bu ayrım çok önemli, unutmayın. Ve işte geldik en klasik, o meşhur SPL sınav sorularından birine. İzahname ile ihraç belgesinin farkı nedir? İlk bakışta biraz kafa karıştırıcı durabilir ama aslında mantığı çok basit. Şöyle düşünün, izahname, şirketin bütün makyajını silip tüm detaylarıyla halkın karşısına çıktığı, merhaba ben buyum dediği o kalın, kapsamlı tanıtım dosyasıdır. Halka arzda her şey şeffaf olmak zorunda olduğu için bu belge de zorunlu. Peki ihraç belgesine? O daha çok halka arz olmadan, yani daha kapalı kapılar ardında yapılan özel durumlar veya muafiyetler için kullanılan bir belge. Yani biri dükkanın vitrini ise diğeri arka kapıdan yapılan bir teslimat gibi. Bu benzetmeyi aklınızda tutun, sınavda çok işinize yarar.
Tamam, temel kavramlar cepte. O zaman şimdi ana sahneye geçebiliriz. Halka arz kuralları. Yani bir şirket tamam ben artık halka açılmak istiyorum dediğinde öyle hemen SPK'nın kapısını çalamıyor. Önce yapması gereken bir sürü ev ödevi var. Gelin şimdi piyasaya atılan bu büyük adımın kurallarına bakalım.
Bunu hani böyle bölümleri geçmeniz gereken bir oyun gibi düşünün. Şirketin halka arz final boss'una ulaşması için geçmesi gereken 4 tane zorunlu kapı var. Birincisi, sermayen tam ödenecek, borcun harcın olmayacak. İkincisi, son 2 yılda sermayende böyle makyajlama diyebileceğimiz bazı fonlar olmayacak. Ama asıl olay 3. ve 4. kapılarda. Yani finansal olarak yeterince büyük müsün ve bir aracı kurum sana kefil oluyor mu? İşte şimdi asıl önemli olan bu son iki kapının detaylarına, yani rakamlara iniyoruz.
Evet, geldik rakamlara. Hemen bir sınav uyarısı yapayım. Bu tabloda gördüğünüz rakamlar her sene değişebilir, o yüzden güncel rakamlara mutlaka bakın. Ama rakamlar değişse de SPK'nın mantığı asla değişmez. Mantık ne? Kurul diyor ki piyasaya gireceksen sağlam ve istikrarlı olmalısın. O yüzden bir kerelik parlak bir yıl geçirmek yetmiyor. Son 2 yılın, bakın burası çok önemli, 2 yılın ikisinde de bu finansal eşikleri aşmak zorundasın. İşte bu süreklilik vurgusu sınavda soru olarak karşınıza gelebilir.
İşte bu tablo SPK'nın risk yönetimini ne kadar akıllıca kurguladığını gösteriyor. Mantık çok basit. Eğer halka arzın küçükse, yani piyasa değerin 600 milyon TL'nin altındaysa risk daha yüksek demektir. Belki yeterince yatırımcı ilgisi olmaz. O yüzden SPK aracı kuruma diyor ki, kardeşim satamadığın ne kadar pay varsa hepsini sen alacaksın. Yani aracı kurumu bir nevi sigorta yapıyor. Ama halka arz büyüdükçe, mesela 1.2 milyar TL'yi geçince SPK artık bu şirketin bir garantöre ihtiyacı yok diyor ve zorunluluğu kaldırıyor. İşte bu kademeli sistemi ve limitlerini mutlaka aklınızda tutun. Tamam, şirketimiz bütün kapıları geçti, halka açıldı, şampanyalar patladı, kutlamalar bitti. Peki şimdi ne olacak? İşte şimdi asıl oyun başlıyor ve oyunun kuralları tamamen değişiyor. Çünkü halka açık bir şirket olmak demek artık sürekli spot ışıkları altında olmak demek. SPK'da hem o yeni gelen yatırımcıyı korumak hem de piyasada bir kargaşa çıkmasın diye bir dizi yasak ve kısıtlama getiriyor.
Arkadaşlar, bu zaman çizelgesi var ya, bu sınavın en ama en kritik konularından biri. Lütfen dikkatle dinleyin. Mantığı o kadar basit ki. SPK diyor ki halka arz yaptın tamam ama hemen herkes elindekini satıp fiyatı yerle bir etmesin. Bir istikrar lazım. O yüzden kilitler koyuyor. 90 gün boyunca halka arzdan pay alan küçük yatırımcı satamıyor. 6 ay boyunca hani o garantör olan aracı kurum var ya, o halka arz fiyatının altında satamıyor. Ve en önemlisi, tam bir yıl boyunca şirketin büyük patronları yani büyük ortaklar halka arz fiyatının altına inemiyor. Bu üç süreyi ve kimler için geçerli olduğunu adınız gibi bilmeniz lazım.
Peki o satış yasaklarına rağmen fiyat yine de düşmeye başlarsa ne olacak? İşte o zaman devreye fiyat istikrarı giriyor. Bu, halka arzdan sonraki o ilk çalkantılı 30 gün için kurulmuş bir nevi ilk yardım çadırı gibi bir şey.
Eğer fiyat çok düşerse birisi gelip alım yaparak piyasaya destek olabilir ama bunun da kuralları var. En fazla 30 gün sürebilir, alımlar asla halka arz fiyatının üzerinden yapılamaz ve eğer bu iş için şirketin halka arzdan kazandığı para kullanılacaksa o paranın en fazla %20'si harcanabilir. Unutmayın, bu bir can simidi ama sadece 30 günlük ve sınırlı bir can simidi. Tamam, şirketimiz artık piyasada halka açık, büyüme yolculuğu bitti mi peki? Asla. Aksine şimdi yeni yatırımlar için, büyüme için nasıl ek kaynak bulacağına bakmamız lazım. İşte geldik pay tebliğinin en can alıcı konularından birine, sermaye artırımları. Sermaye artırımının iki temel yolu var, bedelli ve bedelsiz. Bakın bu ikisinin farkını sakın karıştırmayın, çok önemli. Bedelli demek, şirketin ortaklarına dönüp, arkadaşlar kasaya taze para lazım demesidir. Yani dışarıdan nakit girişi olur. Bedelsizse tamamen bir iç meseledir. Şirketin zaten kendi kazandığı parayı, yani karlarını, bilançonun bir cebinden alıp sermaye cebine koymasıdır. Ortaklar yeni bir para ödemez, sadece bir muhasebe işlemi yapılır. Biri dışarıdan, diğeri içeriden. Bu kadar basit.
İşte size mis gibi bir sınav sorusu daha. Sihirli rakamımız 2 TL. Şimdi bedelsiz sermaye artırımı yapıldığında pay sayısı arttığı için hissenin fiyatı matematiksel olarak düşer değil mi? Ama SPK burada bir sınır koyuyor. Diyor ki bu bölünme sonrası hisse fiyatı 2 liranın altına düşemez. Eğer yapılan hesaplamada fiyat bu sınırın altına inecek gibi ise kurul o sermaye artırımına onay vermiyor. Neden? Çünkü hisselerin böyle kuruşluk tabir edilen değersiz bir hale gelmesini istemiyor.
Hayatta her zaman büyüme yok, bazen küçülmek de gerekebilir. Şimdi madalyonun öbür yüzüne bakalım. Sermaye azaltımı ve bu işlerle ilgili SPK'ya ödenen ücretler. Bu konu biraz daha nadir karşımıza çıksa da sınavda ters köşe yapma potansiyeli yüksek.
Bu grafikteki en önemli detay tam ortadaki çubuk. Dikkat ettiniz mi? Normalde ücret binde 2 iken halka arz priminden alınan ücret binde 1, yani tam yarısı. SPK burada aslında bir mesaj veriyor. Diyor ki, ey şirketler, halka açılın, ben de sizi bu şekilde ödüllendireyim. Bu, piyasaya yeni şirketler kazandırmak için yapılmış bir teşvik, bir nevi indirim.
Sermaye azaltımı oldukça teknik bir konu. Ama sınav için ana fikri bilmeniz yeterli. Bu işlem öyle kafanıza göre yapabileceğiniz bir şey değil. Genellikle şirketin bilançosunda birikmiş büyük bir zararı temizlemek için yapılır. Ve kurul özellikle küçük yatırımcının hakları ezilmesin diye süreci çok sıkı kurallara bağlamıştır. Yani ana amaç kötüye kullanımı engellemek ve bilançoyu temizlemek.
Ve geldik son viraja. Bu bölümde sınavda sizi diğerlerinden bir adım öne geçirecek iki tane özel durumu inceleyeceğiz. Biri bir şirketin nasıl kazara halka açık hale geldiği, diğeri de hisseye çok benzeyen ama tam olarak hisse olmayan özel bir enstrüman.
İşte size kazara halka açılma durumu. Buradaki sihirli rakamımız 500. Eğer kapalı bir anonim şirket büyür, büyür, büyür ve ortak sayısı bir şekilde 500'ü aşarsa kanun diyor ki dur bakalım, sen artık halka mal oldun. O noktadan sonra şirket istese de istemese de halka açık sayılıyor ve 2 yıl içinde borsaya kote olmak için başvuru yapmak zorunda kalıyor. Amaç ne? Çok fazla ortağı olan bir yapıda şeffaflığı ve yatırımcıyı korumayı sağlamak. KİS yani katılma intifa senetleri çok ilginç bir enstrümandır. Hisse senedine benzer çünkü şirketin karına ortak olursunuz. Şirket tasfiye edilirse mal varlığından pay alırsınız. Ama en büyük farkı ne? Oy hakkı vermez. Yani KİS sahibiyseniz şirketin karına ortaksınız ama yönetimine karışamazsınız. Bir nevi sesi çıkmayan ortak gibidir. Sınav için bilmeniz gereken en önemli detaysa bunun bir limiti olduğu.
İşte o limit, %50. Bir şirket ne kadar isterse istesin ödenmiş sermayesinin yarısından daha fazla KİS ihraç edemez. Bu, SPK'nın koyduğu kesin ve net bir kural. Böylece şirketin asıl sahiplik yapısının, yani oy hakkı olan ortakların gücünün aşırı derecede azalmasının önüne geçiliyor.
Evet, geldik en sona, yani işin özetine. İşte bu slide sizin için hazırladığım sınav kazandıran rakamlar sayfası. Bence hemen bir ekran fotoğrafı alın. 2 yıl, 1 yıl, 90 gün, 30 gün, %25, %20, %3. Bu süreler, bu oranlar pay tebliğinin adeta kalbidir. Sınavda size en çok puan getirecek olan kritik bilgiler tam olarak bunlar. Bunları mutlaka ama mutlaka ezberleyin.
Gördüğünüz gibi pay tebliği aslında öyle korkulacak kadar karmaşık bir kurallar yığını değil. Aksine bir şirketin büyüme yolculuğunu düzenlerken bir yandan da yatırımcıyı koruyan bir denge sistemi. Halka arzdan önce sıkı denetimler var, halka açıldıktan sonra ise bir sürü koruyucu kalkan. Peki, bütün bu kuralları şöyle bir düşündüğünüzde sizce yeni, küçük bir yatırımcıyı en çok hangi kural koruyor? Bu konudaki fikirlerinizi merak ediyorum. Sınavınızda hepinize başarılar.